Sonra Hazreti Ebu Bekir yanına gelen Ömer'e şuradaki sandığı aşağı indir. Sandık inecek ve sandık açılacaktı. Sandığın içerisinde altınlar vardı, gümüşler vardı. Ömer soruyordu, nedir bu altınlar? Sıddık cevap veriyordu. Bunlar devletin bana verdiği maaşlardır. Beytülmal'dir. Sıddık soruyordu. Ey Allah Resulü'nün halifesi, devletin malından bir şey almadın mı? Hayır diyecektir. Bahçemi sattım, evimi sattım, ümmeti milleti yönettiğim yıllarda kendi paramdan yedim diyecek. Ömer'in başı önüne düşecek, diyecektir ki senden sonra, senden sonra ey Sıddık her şey çok zordur. Ve hilafet yılları, hilafet tüketti Ömer'i. Başındaki kala kalan o güzelim saçları Ömer'in gidiverdi. Bembeyazdı teni Ömer'in, sapsarı hale geldi önce. Yük çok ağırdı, bitiriyordu Ömer'i her dem, yeniden bitiyordu her dem. Bir gün misafirler gelmişti, hatırladı, yüzüne bir tebessüm geldi Ömer'in, misafirleri hatırladı. Misafirlere süt ikram edilecekti. Yanında meşhur dostu Ahne, Ahnef bin Kays vardı. Dedi ki Ahnef, çıkar üzerindeki cübbeni bakayım. Ahnef cübbeyi çıkardı. Hazreti Ömer de üzerindeki cübbeyi çıkardı.
Nereye ey müminlerin emiri? Ağla ağla gireceğiz. Develerin ağılına gireceğiz. Ellerinde birer taz, koca Irak'ın ve Suriye'nin ve İran'ın ve Arabistan'ın devlet başkanı elinde taz, develerin sütünü sağıyordu. Hem de ne zevkle tat, ne büyük bir zevkle sağıveriyordu. Ahnef bin Kays da öyle terliyorlardı. Bir ara içeri giren biri Hazreti Ömer'i o halde gördü. Dedi ki ya emir el müminin, siz kendinizi yoruyorsunuz. Develerin ağılında develerin sütünü sağıyorsunuz. Halbuki bir, bir, halbuki bir köleye emretseniz de bir köle gelip sağ verse deyince Hazreti Ömer hiddetlendi birden ve eyyu abdin a'bedu minni ve minel ahnef, benden ve Ahnef'ten daha iyi köle var mı? Bir gün Medine'de durup dururken minbere çıktı. Ne çıkışı vardı ama minber titre, titrerdi çıkınca. Sanki bir cezbe yaşardı minber. Onunla beraber kim yaşamadı ki cezbeyi? Minberdeydi. Konuşuyordu lakin farklı şeyler konuşuyordu. Ben dedi bir avuç kuru üzüm karşılığında falancaların devesini güderdim, çobanlık yapardım. Ukaz panayırında güreşen bir adamdım, yaramaz bir adamdım. Gelin görün ki bugün sizin başınızda halifeyim, ben dünün çobanıyım dedi. Sanki nefis alçalıyordu, İndi aşağı. Bir dehşet hakimdi Medine'de, kimse anlam veremiyordu. Neden böyle? Ömer ne istemişti? Neyi demek istemişti? Kime mesaj vermişti? Kime?